Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Doğan Akademi Yayınları'nın 10 numara AYT Soru Bankası'ndan güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Birebir ve örten olmayan bir fonksiyonun tanım ve görüntü kümesi sınırlandırılarak birebir ve örten hale getirilebilir. Buna göre reel sayılardan reel sayılara tanımlı verilen fonksiyonlardan hangileri yukarıda verilen ifadeye uygun bir örnek olarak alınabilir diye sorulmuş. Öncelikle reel sayılardan reel sayılara tanımlı iken birebir ve örten olmayan fonksiyonlarımızı belirlememiz gerekiyor. Burada üçüncü fonksiyonumuz doğrusal bir fonksiyon olarak verilmiş. Bu doğrusal fonksiyonumuz reel sayılarda birebir ve örten bir fonksiyon olarak gelecektir. Hani grafiği üzerinden de yorum yapılabilir. Burada hx'imizi y eşittir 2x artı 3 gibi düşünürsek hemen bunun grafiğini çizmeye çalışalım. Şu y ekseni olsun, şu da x ekseni gelsin. X0 için y'mizin 3 geldiğini, y0 için x'imizin eksi 3 bölü 2 geldiğini görüyoruz. Şunları birleştirdiğimizde elde ettiğimiz doğrusal fonksiyonumuz reel sayılardan reel sayılara birebir ve örten bir fonksiyon olarak gelmiş olacaktır. Burada tanım kümemizi değiştirsek de zaten doğrusal fonksiyonumuzun birebirliği ne yapmamış olacaktır? Değişmemiş olacaktır. Buna dikkat etmemiz gerekir. Doğrusal fonksiyonlar bize birebir fonksiyonlar olarak gelmiş olur. Burada reel sayılardan reel sayılara tanımlıyız. X'e verdiğimiz her farklı değer bizi y'de de farklı değere götürür. Tüm reel sayıları sırasıyla verdiğimizde görüntü olarak da yine tüm reel sayıları elde etmiş oluruz. Fonksiyonumuz birebir ve örten bir fonksiyon olarak gelmiş olur. Yani üçüncüyü elememiz gerekiyor. Çünkü biz birebir ve örten olmayan bir fonksiyon arıyoruz. Diğerlerine baktığımızda x kare artı 1 aslında bir parabolü bize vermiş olur. Tabi parabolü görüyoruz. Hemen x kareyi gördüğümüz anda aklımızdan bir kere birebirlik gitmiş oluyor. Ama biz bunu genellikle reel sayılarda konuşuyoruz. Buradaki tanım kümemizi reel sayılardan farklı bir küme olarak alırsak parabol ile verilen bu ifadede ne olabilir? Birebir hale gelebilir. Normalde x kare artı 1'in yine grafiğini çizmek istersek şöyle y eksenimizi alalım. Şöyle x eksenimizi alalım. Bu aslında x eksi 0'ın karesi artı 1 şeklinde yazılabilir. Tepe noktası 0'a 1 olan, kolları yukarı doğru olan fonksiyon olarak gelecektir bu. Şu şekilde çizdiğimizde bunun x kare artı 1 olduğunu ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. Baktığımızda x0 için görüntümüz 1 gelmiştir. Bunun dışındaki tüm görüntüler iki farklı x değeri ile yakalanabilir. Hatta birebirlikte yatay doğru testimiz vardı. Şöyle yatay doğrularımızı x eksenine paralel olan doğrularımızı çizdiğimizde grafiğimizi hep iki noktada kestiğimizi görüyoruz. Burada bizim grafiğimiz y eksenine göre simetrik bir grafik olarak gelir ve x0 için görüntümüz 1'dir ama onun dışındaki bütün görüntüler iki farklı x değeriyle elde edilebilir. Yani birebirlik yoktur. Aynı zamanda fonksiyonumuz reel sayılardan reel sayılara tanımlı, örten olması için bütün reel sayıları elde edebilmiş olmamız gerekir. Ama baktığımızda 1'in altındaki herhangi bir görüntüyü Elde edemediğimizi görmüş oluyoruz. Fonksiyonumuzun örten olması için değer kümesinin görüntü kümesine eşit olması gerekir. Ama burada bizim görüntü kümemiz 1 virgül sonsuz gelir. Değer kümemiz ise reel sayılardır. Bunlar birbirine eşit olmadığı için fonksiyonumuz örten değildir. Birebir de olmadığını söyledik. Bir örnek de verelim. X'e eksi 2 verdiğimizde f eksi 2 ne gelir? 5 gelir. 2 verdiğimizde f2'de 5 gelmiş olur. X'e verdiğimiz farklı değerler bize farklı görüntüler getirmeli ki fonksiyonumuz birebir olsun. Ama burada x'e verdiğimiz farklı iki değer bize aynı görüntüyü verdiği için birebirlikten bahsedemiyoruz. Peki nasıl birebir hale getirebiliriz? Burada kritik noktamız şu tepe noktasıdır. Tepe noktasının sağ tarafından bir aralığı tanım kümesi olarak alırsak ya da tepe noktasının sol tarafından bir aralığı tanım kümesi olarak alırsak fonksiyonumuz birebir hale getirilebilir. Burada 0 için görüntümüz 1'di. Ya 0'ın sağ tarafında bir aralık alacağız ya da 0'ın sol tarafında bir aralık alacağız. Örneğin biz burada aralığımızı 2,5 olarak alabiliriz. Kapalı da olabilir, açık da olabilir. Burası tepe noktamızın apsisi olan 0'ın sağ tarafında kaldığı için sadece 2,5 üzerinden yorum yaptığımızda x kare artı 1 fonksiyonumuz artık birebir hale gelecektir. Burada x'e 2 verdiğimizde 5 gelir, 5 verdiğimizde 26 gelir. Bir de karşı taraftaki kümemizi 5,26 olarak da aldığımızda fonksiyonumuzu örten hale de getirmiş oluruz. Yoksa biz burada tanım kümemizi 2,5 almışken eğer değer kümemizi mesela yine reel sayılar olarak alırsak ya da reel sayıların bir alt kümesi olsun ama 5,26 olmasın. Örneğin 4,28 gibi alırsak fonksiyonumuz yine örten bir fonksiyon olarak gelmeyecektir. Birebirliği bozulmaz ama örtenliği bozulmuş olur. Örtenliği yakalamak için 2,5'in bize verdiği elemanları değer kümesi olarak almalıyız ki değer kümemiz görüntü kümemize eşit gelsin ve fonksiyonumuz örten gelmiş olsun. O zaman birebir ve örten olmayan bu fonksiyonu tanım ve değer kümeleri üzerinde yaptığımız değişiklikle birebir ve örten hale getirebiliriz. Bu bize istediğimizi vermiştir diyebiliriz arkadaşlar. Benzer durum gx'te de geçerli olacaktır. Bunu da yine grafik üzerinden yorumlayalım. Öncelikle birebir olmadığını verdiğimiz bir örnekle gösterelim. Birebir olması için fonksiyona verdiğimiz farklı x değerleri bizi farklı görüntülere götürmelidir. Örneğin biz burada g3'ü hesaplayalım. G3 kaç gelmiş olur? 2. Bir de g-3'ü hesaplayalım. Bunun da 2 geldiğini görürüz. Fonksiyonumuzun birebir gelmediğini anlamış oluruz. Örten de gelmeyecektir. Neden? Burada örten olması için değer kümesi olan reel sayıların tamamını bizim yakalamış olmamız gerekir. Ama burada mutlak x en küçük 0 olur. 0 eksi 1'den de gx'in alabileceği en küçük değer eksi 1 olarak bulunmuş olur. Eksi 1'in daha altındaki görüntüleri elde edemediğimiz için reel sayıların tamamına ulaşamamış oluruz. Fonksiyonumuz örten gelmez. Yine grafikte çizmek istediğimizde şöyle çizelim. Şurası bizim y eksenimiz, burası x eksenimiz olarak gelsin. Mutlak x eksi 1'in grafiği şöyle bir grafik olarak gelmiş olacaktır. X'e 0 verdiğimizde görüntümüz eksi 1 gelir. Burası 0 virgül eksi 1 noktasıdır. Onun dışında 0'ın sağ tarafında da 0'ın sol tarafında da görüntülerimiz daha büyük hale gelmiş olur. Eksi 1'in altında kalan değerleri elde edemediğimiz için fonksiyonumuz örten gelmeyecektir. Yine yatay doğru testimizi yaptığımızda da iki farklı noktada kestiğimizden Burada da fonksiyonumuz birebir gelmemiş olur. Aslında mantık olarak çok benziyorlar. Birebir ve örten olmayan bir fonksiyon bulduk. Yine burada da tanım kümemizi ve değer kümemizi değiştirerek birebir ve örten olan bir fonksiyon elde edebiliriz. Mesela tanım kümemizi 0,3 olarak almış olalım. Değer kümemiz burada reel sayılar dersek fonksiyonumuz birebir olur. Çünkü biz artık şu sıfırın sol tarafını kapatırız. 0 ve sağ tarafında bir aralık aldığımız için fonksiyonumuz birebir hale getirmiş oluruz. Ama bütün reel sayıları elde edemeyiz 0,3 aralığıyla. Fonksiyonumuz birebirken örten olmaz. Örten olması için 0,3'te elde ettiğimiz görüntüleri değer kümesi olarak belirlememiz gerekir. 0 verdiğimizde eksi 1, 3 verdiğimizde de 2 gelir. Yani biz burada 0,3'ten eksi 1,2'ye diye bir fonksiyon tanımlarsak, yani bu fonksiyonumuz mutlak x eksi 1 olursa fonksiyonumuz hem birebir gelmiş olur hem de örten gelmiş olur. Yani elde edeceğimiz görüntü kümesi değer kümesine eşit gelir ve fonksiyonumuz birebir ve örten bir hale getirilmiş olur. İkinci de bize istediğimizi verecektir. Yani burada örnek olarak verilebilecek olanlar fx ve gx'tir, 1 ve 2'dir. Doğru cevabımızın da B şıkkı gelmesi gerekir. Arkadaşlar güzel, bence sınav ayarında bir soru. Biraz detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım anlatımımız açıklayıcı olmuştur. Diğer çözümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.